Selamlar, bugün Age of History 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Kuzey Kıbrıs'la beraber bütün Kıbrıs'ı fethetmiştik. Ondan sonra Lübnan'a girmiştik. Ve yani en sonki sınırlarımız bu şekildeydi. Sonra Türkiye ile müttefik olmuştuk ve Türkiye İran'ı da aldı. İran'da bize, yani nasıl söyleyelim onu? Biz de İran'la beraber savaş çağırdı işte. Biz de girdik savaşa ama yani Türkiye içinden geçti zaten, bize bir şey kalmadı. <laughs> Aslında ben şu Basra'yı alayım diyorum ama <clears throat> evet, ben Basra'yı almayı düşünüyorum. Bir saniye, Suriye tam bana askeri vermez. Niye Basra'yı almayı düşünüyorum? Çünkü eğer ben almazsam, benim amacım şuydu aslında: İran Irak'ı almasaydı buraları alırım, sonra Irak Kuveyt yaparım diye düşünüyordum. Sonra işte Arabistan filan. Ama eğer İran buraları da kaybederse Türkiye bütün toprakları alır. Ve hani biz sadece şurayı, şu bölgeyi, yani Suriye bölünmüş de olsa Ürdün ve İsrail alarak Suudi Arabistan'a dalarsak mahvoluruz. Yani bu bir gerçek. O yüzden bizim her türlü abi şuradan bir yerlerden bir toprak en azından. Basra'yı bile alsak iyidir ama bunu da 150 oğlum bu ne? Bu adamın ekonomisi yok ki. Bu ne ya? 2000 ekonomi. 1000. 1000. Eyvah, bu ne oğlum adamın, neyse. Zaten ekonomisi yokmuş zaten, şu kadar ordu basıp götüremedim bile. Dur bakalım şimdi. <clears throat> Türkiye böyle diyor he. Dur bakalım. Bir de ben biraz şey yapayım. Giriş bir. Bence böyle olmaz. Türkiye kardeş. Sen şuraları bırak. Bağdat'ı falan bırak. Kardeşim ya, sen Bağdat'la ne iş var senin? Sen Tahran al, Tahran. Anan. <laughs> Vallahi küfür geliyordu. Küfürü basıyordum, dur. Allah senin cezanı versin oğlum, oraya alma. Alma. Orası benim olmalı. Şimdi sıfırdan bir barış anlaşması yapmak istiyorum. Tamam. <coughs> Tamam, oldu bu kadar. Türkiye şey yaptığım zaman burayı alıyor abi, aynen. Burayı almasın. Böyle bir barış anlaşması yapıyoruz.
Geri çevir. Benim barış anlaşmam çok daha güzel. Evet. Allah'ım yarabbim. Ne meraklıyım şuralardan toprak almaya ya. 500 ekonomili toprağa ne yapacaksın sen? Bak burada 8000 ekonomili toprak var köpek. Gözün doysun. Ben de bu orduyu boşu boşuna bastım, süper. Dur bakayım şimdi, İran çok güçlü ama hala. Aynen. İran'ın yine 97.000 ekonomisi var yani. İran hala çok güçlü bir konumda. <coughs> Orası biraz sıkıntı. Neyse dur şimdi. Ben biraz daha ordu basıp şeye de alacağım. Neydi bu? Dur şuna basmayalım ordu, tamam. Bu kadar orduyla bence ben şeyi alırım. İsrail. Oo, tamam. Tamam, hiç sorun değil. Şey yaparız. Yunanistan'la zaten Türkiye'nin arası kötü. Türkiye ile Yunanistan savaşa girer girmezse ben İsrail'le savaş açarım. Türkiye'yi de Yunanistan'la savaş açarım. Böylece Türkiye bizde <laughs> burnumu çekmekten konuşamadım. Böylece biz İsrail'i zaten hızlı alırız. İsrail'i alır almaz da bir orduyu da hemen şu adalara göndeririz. Adaları da oradan alsak Girit en azından. Bir de şu Mora'yı. Girit'le Mora'yı alsam yeter bana. Allah bereket versin. <laughs> Evet ama bizim biraz daha ordu toplamamız lazım. Çünkü Yunanistan yani bu değil abi. 14.000 ekonomisi var lavuğun. 14.000 ekonomi dedim. 10.000 ordu burada. 10.000 ordu orada. 5, 6, 3, 3, 3 yani. Adamın ordusu var şimdi. O yüzden ben savaşa hazırlan diyeceğim. Tabii ilk önce Özgür Suriye falan. Bakayım Suriye. Suriye güçlü ya. İsrail kadar olmasa da yok lan. Ana yo yo, İsrail güçsüz. Biz İsrail'den güçlüyüz. Tamam. Ben İsrail'e dalacağım. 3000 ordu daha basacağım burada. Şuradan basalım 3000 ordu. Şu anda şey yapamadım. Gözüm tutmadı yani. Rusya'da 122.000 orduya bir şey gönderiyormuş. Geçen bölüm anladım. Hindistan'a gönderiyormuş. Yani o da bir değişik ya. <laughs> Yani gidip de şuraya bir tane liman inşa etmiyor anasını satayım. Gidiyor ta buraları dolaşıyor. Ta şuraları böyle dolaşıyor. Şimdi 5000 orduyu da abicim şurada bir yerde tutalım. Ses gitti.
138 ise 802 tamam. 862 862 862. Şükür. Tamam. 5000 orduydu, ne olur olmaz tutalım. Ben şimdi Yunanistan'ı çıkartma falan atarsa sıkıntıya girmeyelim. Ben sana biraz hakaret edeceğim. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Dur, savaş ilan etme. Dur şimdi. Savaşı hazırla. Onu nasıl yapacağız şimdi biz onu, dur. Bir birim değil. 21 birim değil yani, 11.000 birim. Hatta 5000 de başkente yedekte. Yedek askerler de var. Haberin ola. Bir. Evet, şu anda savaşa girdik. Bir tur sonra da bununla gireceğiz. <clears throat> Ses gitti. Tabi bunu da Türkiye'ye savaşa çağıracağım şimdi. Bir tur sonra zaten Yunanistan'a da gireriz. Yunanistan'a girmedik. Girmezsek bana hoş valla. Valla bana hoş. Girmezsek de olur yani. <laughs> Ama büyük ihtimal gireceğiz yani. O kaçınılmaz son gibi bir şey. Seninle iş geliştirmeyeceğim. Bir tur savunma bekle. Bir tur. Bir tur bekle. Evet, Yunanistan'da savaşa girdik maalesef. Orduya çağır Türkiye. Bir de reddediyormuş. Ha, girdi girdi. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Türkiye ne yapıyorsun acaba? Öğrenebilir miyim ne yaptığını? Ha, ordu götürüyor. Tamam tamam. O ordu inşallah bana gelmez. <laughs> O bir tık korkutuyor beni. Yani bir tık fazla ordusu var onun. Vallahi bana gönderdi. Şu ordu birazdan patates olacak. Vay be, orduyu bana gönderdi o. Neyse oğlum, burada da ordu yok. Burada da ordu yok. Şuraya gönder. Oraya girsek kaç ordu var bilmiyorum ki. 6000 mi? 3900. Şuraya da girsek. Oraya giremesinler. Tamam, şimdi o arada sıkıştırdığımız için onu alabiliyoruz. Şöyle biraz daha yüksek orduyla girelim. Şuradan da yarısı gitsin. Tamam, alabiliriz bence oraya artık. Uuu, bir tık fazla ordusu var abi. Bütün güçle saldıracağım. Bir risk alıyorum ama kendime de güveniyorum yani şimdi. 657'de ordu da burada be.
Şimdi bence alırız. Ulan bir de Hamas'tan saldırıyorlar ya. Dur. Şurada hemen bir asker alma yapmam lazım. Oo çok para gider. Dur. 1000 yeter. 1000 yeter, 1000 yeter. Gönder ulan orduyu. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Oğlum Allah senin belanı versin. Gir artık, lanet olsun senin gibi başkente. Adam ordu çıkardı. <laughs> Adam orduyu çıkardı birader. Ne yapacağız? Türkiye Yunanistan hallediyor mu? Oo, patates ediyor Yunanistan. <laughs> O zaman 3000 ordu Girit'e çıksın. Dayanabildiği kadar bu da. Abi çıkmadı be. Oho. Bütün güçler gitti vallahi. Şuraya gel. Sen de şöyle gel. Biraz geri çekileceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa yeter artık ama yani sen de oha. Sana oğlum 100 ordum var, 3000 orduyla dalıyorum. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Ya bu oyundaki şu sistemi niye getirdiler anasını satayım ya, çok saçma. Adamın 600 ordusu var ya, 3000 orduyla dalıyorum. Ne 3000'i, 4000. Ya sen şaka mı yapıyorsun? Allah belanı versin senin, gir artık, lanet olsun senin gibi ülkeye ya. Oğlum baga mı girdi ya, Allah Allah. Dur bir saniye, benim savaş planı ne? Devam edelim. Devam et, devam et, devam et. Bekle bekle, ben sana bütün ordularımı çıkartacağım, sen bekle. Tabii bekleyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya. Para yok. Şuraya gönder biraz. Bir saniye abi, zaten bu düşmez mi? Bir saniye. Abi artık ne kadar gidebiliyorsam gideceğim ya. Belki teslim olur. Vallahi teslim oldu, süper. Oh şükür ya. Dur dur. Buna barışmayacağız. Bununla barışmam. Bekle. Bununla barışmayız. Dur bakayım, şu Yunanistan'dan şu Girit'i koparsak Allah bereket versin. He. Koparamadık. Şurada şey var mı? İkmal kampı yok, yapalım. Tamam, barışıyoruz. <clears throat> Ha, Yunanistan da orada sıkışık kalıyor, güzel. Ben şuraları alırım. 4 puan daha var. Orayı da bunu alırım. Hadi eyvallah. Bu ne? Lan! Neyse <laughs> alsın ya, küçük toprak zaten. O mu 5000 ekonomisi varmış. Ya içim gitti ya.
3000. Neyse biz de o zaman Girit'e gideceğiz artık. Şimdi planı anlatıyorum. 911 ordu yeterli set. Şimdi planı anlatıyorum. Bunlar hala müttefik. Evet, güzel. Şimdi biz hemen bunlara bu şey ne zaman bitecek? 45 tur. Tamam, 45 tur sonra bir daha savaş ilan edeceğiz. <coughs> Savaş ilan ettiğimiz zaman şimdi 45 tur sonra bunların şeyi bitiyor. Bunlar savaş ilan edeceğimiz zaman ikisine beraber savaş ilan edeceğiz. Türkiye'yi çağırmadan. Türkiye'yi çağırmadan bu hem İsrail'e hem de Girit alacağız. Sonra zaten bitti. Artık sonra Suriye'ye mi dalarım, Ürdün'e mi dalarım? Allah bilir. Allah bilir. İstediğim bir ülkeye dalacağım. Seç, beğen, al. Tabii ama ilk önce asimilasyonları başlatalım. Evet, biz para yok. <laughs> Para yok. Tamam. İki tane şehirde başlattık. Şu Kudüs'e de harbiden var ya bir daha yani. Ih ya. Ya bir türlü giremedik. Ne Kudüs'müş arkadaş. Daha dur şimdi. Nasıl yapsak? Kudüs'ün ismini Jerusalem ismini Kudüs diye değiştireceğim. Kudüs. Güzel. Kim? Fas. Fas. Aa, Fas. Evet, Fas. Maalesef. Maalesef valla şey yani artık savaştan çıktık, yorulduk. Benim de aram kötü ki Fas'la. Harbi lan. Dur lan bir daha şey yapar ama dur, bir de bunun müttefiki var, Nijerya. 130 yok. <laughs> Yok. 135 bin ekonomi devleti bir de yani burada beraber. Hani 200 bine yakın ekonomi devleti ben hiç yani karşıma alamam. Kusura kalma Türkiye. <laughs> O alamam, yapacak bir şey yok. Sen Finlandiya kim ordu getirdi ya?
Bakalım. Hırvatistan, Suriye. Ups, Suriye mi? Suriye olmaz. Haram, haram. Suriye'ye ben de alacağım. Suriye alabilir mi orayı? Savunabilir mi? Ama para yok. Allah'ım yarabbim. Şimdi dalarım Suriye'ye, barışmaz da bu, biliyor musun? Neyse ya, o toprağı Finlandiya'dan ben alabilir miyim? Ona göre şeye savaş ilan edeceğim. Nah alırım. Nah alırım. O zaman söyleyeyim, zaten Finlandiya ile aram da kötü. Hiç Finlandiya ile sınır kurmayalım. Suriye'yi 2-3 hakaret edeyim, savaş ilan edeyim. Bitsin gitsin işte ya. <laughs> Of, ne yapsam? <laughs> Çok ikilemde kaldım, dur. Abi şimdi savaşa girerim. Bunlar bana çıkartma atarsa, Türkiye beni kurtarsa bile onlar benim topraklarımı yağmalayacağı için şey yap olmaz. Olmaz. Maalesef. Bunu yapmak ben de istemezdim adamım. Hay senin bir de Hırvatistan'ın vardı bunda ya. Neyse alıyorum ben o toprağı, hadi görüşürüz. Görüşürsün. Tövbe estağfurullah. <laughs> Türkiye abi. <laughs> Ne haber? Türkiye abi bana yardım edersin değil mi? Eder eder dur. Türkiye. Zaten ilişkisi kötü, ilişkisi kötü. Neyse ben bunu inanılmaz burada tutayım da. Daha yok yok. Buraya göndereyim ben bunu. <gasps> Abi çok büyük bir hata yaptım. Abi çok büyük bir hata yaptım ya. Of. Aa barıştı, tam tam. Tam tam. Tam tam. <laughs> İyi iyi. En azından çok büyük bir hata olmadı. Fazla büyük bir hata olmadı. Güzel. Hem toprakta kazanmış olduk yani. <laughs> Beleş toprak. <laughs> Şimdi sizle bizim ne zaman bitiyor? 16 tur daha var. Güzel. Bir teknoloji ne? Ha, Karadağ. Hii. Suudi Arabistan mı? Abi niye böyle oldu? Bak şimdi Türkiye'yi çağıracağım. Türkiye alacak.
Kim bir de Karadağ. Montenegro'yu alırım ben. Karadağ alabilir miyim? Alırım da. Alayım mı? <laughs> Evet. Nasıl yapsak? Bu ne? Bu kim, Libya? Ne yapacağımı dur düşünüyorum şu anda. Bir tur atlayalım bir. Bir tur atlayalım, neler olacağını görelim. Barışmadı değil mi? Orduya çağır Türkiye. Buna da mı savaşa girdi peki Türkiye? Yo. Tamam, o zaman ben alayım. Almayayım. Almayayım. Montenegro ile ben direkt barışayım. Hatta buna da Türkiye'yi mi çağırsak? Türkiye çok güçlü oluyor ya. Yok yok, biz düz barışalım bunu. Karadağ kabul etti. O ne? Oho, oraya da 11 ordu getirdi adam. İbar Türkiye 51 ananın tövbe estağfurullah ama yani. Ya sen niye bana, ya ben küçücük devletim burada ya. Polonya. <laughs> Aa. <coughs> Hayır, işin sıkıntısı Türkiye'yi de çok savaşa sokuyoruz. İstemeden de olsa Türkiye'yi de çok savaşa sokuyoruz. O Türkiye için de sıkıntı bak. Yalnız mesajı verdim. Aha. Şimdi ayva yedik işte. Cidden şu anda şu seriye devam etmek istemiyorum. Harbiden bütün seri şeyim kaçtı ya. Lanet olsun böyle seriye diyorum yani artık. Getir sen şu orduyu şuraya. Orada kale var. Kale var mı kale? Şu atölye burada. Bu kulesi, gözetleme kulesi var. Buraya duralım. Aa, Türkiye aldı. Adamsın lan Türkiye. Hadi oğlum. Yapıştır oğlum. Adamsın. Adamsın sen Türkiye. <laughs> Uhu. Türkiye adam gibi adamdır lan. Ben de geliyorum lan. Ben de attım. <laughs> Hiç başarı elde edemesek de. Dur ben karadan şimdi gideyim, ben onu alayım. Allah, toprak kazandım. <laughs> Aa, toprak kazandım. İşte bu adamın toprak kazandım. <laughs> Tamam. <laughs> Oh, toprak da kazandık. Allah bereket versin. Lan sen hala orada mısın ya? Allah'ım yarabbim ya. Dur. Bin ordu alırım. 1000 ordu alırım. 2000 ordu tam.
Lan ha bu kim? Ha Türkiye, tamam. Türkiye'de sorun yok. Türkiye'de sorun yok baba. <laughs> Savaş sonrası illaki gelecek. Bitti mi savaş? Aa bitmiş. Tamam. Bir saniye ben şu toprağı almak istiyorum. O toprağı almak istiyorum. Paramı geri istiyorum. Hala 7 puanım var mı? Neyse hakkım olanı alacağım ben. Ben hakkım olanı alacağım. Fazlasında gözüm yok. Allah'a şükür. Hakkım olanı alıyorum ben. Orayı bırak. <laughs> Boş ver, boş ver, bıraksın orayı. Uuu, işte bu olmadı. Adam uuu, uf, nerelere dolanıyorsun sen? Nereleri dolanıyorsun? Böyle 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 böyle. Oha ya. Burada mı liman var cidden? Yani cidden Suudi Arabistan'ın ta en ücra köşesine kadar gidiyorum. Nasıl yapsak? Artık ne zamana kadar gelirsen. Bundan savaşta değil mi Türkiye? Evet. Ha barışabiliriz tabii o toprağı verirsen. Hayır hayır hayır. Ya şimdi baksana abi bak. 700 ekonomili toprak yani şimdi 150 ekonomisi kaldı o toprağın. Yani küfür edeceğim ya. <laughs> Hani küfür edeceğim. Bak bir de yağma yapıyor. Ulan pezevenk. Aa, çıldıracağım ya. Ver lan bana topraklarımı. Topraklarımı geri istiyorum. Topraklarımı geri istiyorum senin lanet pislik. 47 bin ordu. Öyle girer işte Türkiye sana. Türkiye sana öyle girer. Adam olacaksın lan. Türkiye olmasa var ya harbiden biz patates olmuştuk ya. <laughs> Harbi patates olmuştuk biz. Bekle sen bekle. Türkiye var ya adamın aklını alır aklını ama buraların işte toprak artık ekonomi yok. Burada ekonomi diye bir şey yok artık. Yapacak bir şey yok. Bak barışabiliriz şimdi mesela. Türkiye Polonya'ya mı girdi? Toprak o zaman senin hakkın artık. Ya bak yağma yapma işte. Yağma yapma. Oh barıştık. Oo. İyi. Şimdi ne yapacağız? Vallahi Suudi Arabistan'ı alacaktık, o da gitti. O zaman biz şuraya alırız, ondan sonra direkt Mısır'a. <laughs> Yallah. Mısır da antik Mısır olmuş yani. Oha, Mısır 500 bin ekonomi ne ara yaptı? Bunu da ittifak davet edebiliyor muyum? Yo niye? Savaşta mı? Yo değilim.
Ne müttefikler? Tamam, Türkiye'nin arası biraz yo, Türkiye'de iyi aslında. Allah Allah. Neyden eksiyorum? Medeniyet gücü. <coughs> Şimdi dur. Hemen bunları savaş ilan edeceğiz. <laughs> O kaybettiğimiz ekonomiyi bir yerde kazanmak lazım. Yapacak bir şey yok. O ekonomi kazanılacak. Şimdi şöyle bir tane liman inşa edelim. Yoksa oraya ulaşım yok yani. Sana savaş ilan edeceğim, dur. 3 süper. O çok basitti. No, hemen Yunanistan her gelisi aynen. Ama bizim burada liman yok mu? Neyse, Türkiye'nin var. Türkiye'nin var. Bizim limanımız. <laughs> Komünizm ilan edeceğim şimdi. Bizim limanımız. Ay. Güzel. Burayı da bitirdik iyi kötü. Video kaç dakika oldu? 20, oo, 29 dakika, video bitsin artık canım. Video bitsin. Asimilasyonlara başlayalım. Bundan sonra bitiririz. <coughs> 42 tur olur. İşte şuralar o kadar çok savaş gördü ki. Ben üzülüyorum yani. 5 tur olur. Şöyle bir 15 tur. <laughs> Tamam. Allah'ım ya. 780 güzel. Şimdi videoyu burada bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Yeter oynadık. Ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Dislike ya da like atın. Bir sonraki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.